Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldin. Ben kullanamıyorum.
Bu ne?
Only you.
Ver ama.
Ama ben konuşuyorum.
Hayır konuşma, sus.
Ne diyor?
Hayır, bu konuşmayacak. Konuşma.
Tamam. Üç petek güzel kır, tamam mı?
Bağırma.
Petek gel.
Ben kıramam. Kap nerede?
But what the hell, boy? <laughs>
Siz birini birini siz birini kırın. Bekliyorum. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Merve.
Ne oldu?
Merve.
Ne oldu? Merve konuşma. Ne? Of hadi kırın ya. Acın ona bak.
Şeker koyacaksın.
Nerede şeker?
Bekle. Bu şeker midir?
Kaç bardak? Kaç? Kaç?
Bir.
Bir, bir niye az, az mı?
Merve <laughs> tadına bak.
<laughs> Merve tadına bakamazsın. Sen tadına bak. Sen sen tadına bak.
Hmm.
Bu.
Bir dakika. İnşallah şekerdir. Dur tadına bakacağım.
İnşallah tuzdur.
Hmm, hmm, hmm. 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 Şeker.
Tamam. Bağırma.
Tamam.
Bağırma.
Tamam. Şek.
Tamam şimdi ver bana kabı şeyi.
Ya da dur Merve.
Ben tutayım.
Hazırla. Sen bunu hazırla.
Ben tutayım.
Bu döksün. Al.
Sen. Ne oldu? Kustu mu?
Merve gariban gibi dolduruyorsun. <laughs>
Graben. Bu mu dolduruyor şekeri?
Bu dolduruyor. Sen içine dökeceksin.
Dök, o kolay.
Bu ne biçim şarkı listesi ya?
O benim şarkı listem.
Saygımdan Bengü.
Saygımdan bir kere bir... Benim şarkı listem çok güzel.
Yeter ya. Tek döksün.
Ya.
Al.
Ver. Ama bana gösterin.
Gel. Kap burada. Buna dök.
Aa, döktün mü? Tamam şimdi ne yapıyoruz?
Hmm.
Ne yapıyoruz?
Bununla böyle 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 yapacaksın. Al.
Ama kremasını siz ayarlayın. Krema.
Tamam biz gel be.
Kremayı ayarla. Krem.
Bunu al böyle.
Bu.
Çırp.
Oh my God, bro. Oh, hell no, man.
Tamam mı?
Hayır, birazcık daha yap.
Ya yoruldum, sen yap.
Suyu, suyu sana mı vereyim?
Aynen, ben içeceğim. Merve nerede? Burada mısın?
<laughs>
Keki yap Merve.
Al bunu Petek ablana ver.
Bak ben düşerim ha.
Yarım su bardağı sıvı yağ. Köpürdükten sonra tamam. Ben sıvı yağ çıkartayım.
Köpürüyor mu? O köpürüyor mu?
Bu.
Köpürüyor mu?
Petek gel sen yapacaksın.
Neyi?
Ha, malzemeleri sen karıştırsana.
Hayır.
Neden?
Ben yoruldum. Ben
Oyunun amacı bu ama.
ver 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 ver.
Gel, gel sen yap biraz.
Ben neredeyim?
Al burada. Tut bunu. Karıştır.
Bağırma.
Tamam. <laughs> Bağırmayacağım.
Tamam.
Mayın tarlası çalıyor, duyuyor musun?
Mayın.
Yeter mi? Daha ne kadar köpürecek?
Bence de yeter.
Tamam bekle.
Alın bunu benden.
Dur hayır.
Hmm, hmm. Ne? Ne? Ne?
Yok ki. Mikser mi?
Ne?
Petek bunu döksün.
Kimi? Neyi?
Gel.
Ne?
Sıvı yağ.
Yeter mi?
Bekle. Ben bakıyorum.
Kremayı yapsanıza.
Süt çıkar dolaptan.
Aa, ayağım. Ayağımı vurdum. Kremayı yapın. Merve. Krem şantiyle mi yapacağız? Krem şantiyle mi yapacağız sorsana Razan.
Hmm, hmm.
Kremayı krem şantiyle mi?
Ne yapalım? Nereye gidiyorsun?
Konuşma. Konuşma.
Buraya gel.
Krem şanti.
Ne?
Kır, tut şunu. Merve, Merve tut. Merve.
Krem, krema.
Krem, kremayı neyle yapacağız?
K- kremayı neyle mi yapacağız?
Krem şantiyle mi?
Ha, krem şanti.
Hı, krem değil.
Krem şanti yok, krema var.
Nasıl yap?
İstiyorsanız siz bunu yapın, ben ona başlayayım.
Tamam ama Merve yardım etmesi lazım bana. O bana yardım edemez. Tık.
Bunu Petek dökmesin. <laughs> Döker her tarafa.
Benim. Benim. Biraz. Biraz.
Ne?
Benim.
Söyle. Hayır. Gözü kapalı olan yapar.
Ne, ne yapıyorum?
Bunu karıştır iyice.
Yeter ama.
Kabartma tozu dökeceksin.
Merve.
Sen.
Merve kabartma tozu. Dök. Merve dök.
Petek döksün. Peteğe ver, o döksün.
Merve. Dök. Döktün mü? Döküyorum. Döktün herhalde.
Hmm.
Karıştır.
Mum dökmek ister misin?
Hayır. Evet.
Dökeceğim.
Bu yine takıldı Merve.
Hayır, bez ver, bez ver. Sarı bez.
Merve.
Sen git.
Yardım. Buram takıldı.
Kanka nasıl keseceğim ha? Onu elleme koy dökülmüyor.
Merve. Merve. Ya, nereye? Mer Merve bana Merve no.
İnşallah olur bu kek.
Çok güzel olacak. Ben yaptım çünkü.
Kadur karanlıkta kalıyoruz. Bu tarafa dön.
Oraya gideceğim.
Aa, gel. Tamam. Verdim.
Tamam.
Only you.
Krema katı ya, direkt dökülmez. He, şimdi getir kekin üzerine yay.
Bu kek de
Şöyle he. Birazcık da buralarını.
Hmm. Hmm.
Gel biraz düzelteyim. Ver.
Hmm.
Bedelini ödediğimiz hayatı başkaları yaşıyor leke.
Gel yaklaş. Hayır, buraya gel. Tut muz bu. Koy pastayı, pasta bu turda. Koy. Burada muzlar.
Koy.
Bence direkt üst üste. Ama gülsün.
Tamam. Dur oraya.
Gülecek.
<laughs> Alın yaptı. Dur.
Gül, gülsün.
Güldürüyorum. <laughs>
Ama gülsün gülsün.
Ya.
Ben koyayım, siz güldürün. Tamam mı? Ben koyuyorum, siz güldürün.
Avucunu aç. Avucun içine damla çikolata koyacağım.
Şeyi ver, ben onunla dökeyim.
Çok olur.
Olmaz.
Avucunla içinden al.
Ol.
Peteğe yardım et dökeyim.
Dökeceğim zaten.
<laughs> Dur. Ha, oraya dökme. Buraya dök. <laughs> Tamam yeter.
Al şunu.
Hayır dökme. Ver. Aynı anda açacak herkes.
Ama.
Tamam üç, iki, üç, iki, bir.
Ben hiç görmedim ha keki. Dur.
<laughs> Sen ne yapıyordun biliyor musun? Muzları alıyor, <laughs> atıyorsun, alıyorsun, atıyordun.
Bunlar burada değil miydi?
Daha ses açılmıyor mu?
Açılıyor da çok ses olur diye açmadım.
Aç aç. O kadar da açma. Karşı komşuya gider bu arada.
O yüzden.
Eşarbını yan bağlama, eşarbını
Şarbını yan bağlama.
Eşarbını
yan bağlama. Ben söyleyeyim sen ağlama.
sen ağlama.
Orayı kes evet.
Zalim anam bana vermez, zalim anam bana vermez.
Burayı kesme. Burası full çikolata. Sulandı.
Oturup da sen ağlama, yüreğimi sen dağlama. Vay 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 vay. Hele ne olur, ne olur, ne olur, hele ne olur, olur, ne olur.
Olur, ne olur, ne olur.
Güzel benim olsan ne olur, sen benim olsan.
Hadi kaşık alın. Şunu kaşıklayalım. Petek gel. Bunu kaşıklayacağız.
Ne olur.
Vay vay vay.
Al. Bir dakika bana şey...
Arı ince geçilmiyor, arı ince geçilmiyor.
Halay başsın.
Kız sen benim olsan ne olur mu?
Hadi dur çek. Çekim.
Ağaçlardan dal olaydım, petek petek bal olaydım.
Petek. <laughs> Dur.
Biraz eğilmem gerekiyor.
Gel ben tadım. Dur aynı anda hepimiz. üç, iki, bir.
Pankek gibi olmuş. Soğumuş pankek.
Ama görmeden falan yaptık yani.
Ama kötü kötü değil.
Görerek yapsaydık.
Daha kötü olabilirdi.
Yani.
Evet, güzel olmuş bu arada.
Hadi oturak.
Hadi.
Sonra burayı toplayacağız. Yok kapatma.
Televizyondan bir orası karanlık çıkar ama. Aa.
Neyse ya kapatıyorum.
Allah Allah. Kapat.
Gelin görüşürüz diyelim.
Aa biz açılış yapmadık.
Tamam şimdi yapak onu başa Bay bay.
Ha tamam.
Bay bay.
Hoşçakalın.